Herkese yeni videodan selamlar arkadaşlar. Uzun süredir video atmıyordum. Bugün işe geldim. Bugünkü işim biraz daha farklı olacak normal yaptığım işten. Normalde bildiğiniz gibi tur rehberliği yapıyorum. Ama bugünkü grubumuz zaten rehberleri olduğu için Yunan bir grup. Yunanca konuşan bir rehberleri var. Portekizli bir rehber. Onlarla birlikte e, yanlarında işte fotoğraf, video falan çekmek için geldim. Peki ne yapacaklar? Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim size. Viana do Castelo'dayız. Nehir kenarında okyanusun birleştiği yerdeyiz. Burada e, çeşitli spor faaliyetleri yapacaklar. Su sporları. Birincisi yelkenli olacak. Yelkenli sürecekler. E, denizcilik alanıyla ilgili bir grup. O yüzden işte böyle spor faaliyetleri yapacaklar. Su sporları. Ben de onlara eşlik edeceğim. İşte fotoğraf falan çekeceğim. Bu sırada da sizlere bir video yapayım dedim. Sizlere bu aktiviteleri biraz göstereyim dedim. Bu arada öğleden sonra da Valencia'ya gideceğiz. Valencia'da arkadaşlar Portekiz'in en kuzeyinde, İspanya sınırında yer alan küçük bir şehir. İşte öğleden sonra orayı da göstereyim sizlere. İsterseniz videoya geçelim. Yatların olduğu alan şöyle göstereyim arkadaşlar. Burası. Görüyorsunuz bayağı büyük bir hangar. Öğrenciler burada üstlerine can yeleklerini taktılar. Grupta bunlar yaklaşık bir yirmi kişilik bir grup. Evet. Şimdi diğer bottan büyük yata geçtik arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar, Portekiz'de ne iş yaptığımız belli değil. Fotoğrafçı mıyız? Tur rehberi miyiz? Çevirmen miyiz? Kaptan mıyız? Yatın alt katı da var arkadaşlar. Bir bakalım isterseniz. Evet. Burada direkt bir tane yatak var. Yanında yine çekmecesi, dolabı. Yine aynı yatak. Ha yok, burası farklı odaymış hatta. İki tane oda var arkadaşlar. İki tane farklı yatak. Onun dışında burada tuvalet, banyosu.
Ve burası oturma odası. Buzdolabı, ocağı, fırını, televizyonu. Ve burada da farklı bir oda var, yatak var yine. Görüyorsunuz. Buradan da dışarıya izleyebiliyorsunuz. Gerçekten içi çok güzel arkadaşlar. Beğendim bayağı. Evet, şimdi bitirdik arkadaşlar. Gayet güzel geçti ama bayağı soğuktu. Burnum falan da hatta kızarmış. Şimdi e, birazdan öğle yemeğine geçeceğiz. Öğle yemeğinden sonra da bahsettiğim gibi Valencia'ya doğru yola çıkacağız. Valencia yaklaşık buradan bir yarım saat kırk beş dakika uzaklıkta, zaten çok uzak değil. Yani yine hala aslında İspanya sınırına yakın sayılırız. Valencia'da tam İspanya'nın e, sınırında, yani beş dakika köprüyle yürüyerek hatta geçebiliyorsunuz. Ama biz bugün İspanya'ya geçemeyeceğiz, geçmeyeceğiz. Sadece Valencia'da birkaç turlayıp geri döneceğiz. Bu arada e, Mobility Friends'te çalışıyorum arkadaşlar. Zaten daha önce video çekmiştim. Daha Portekiz'de ne iş yaptığıma dair. O videoya da şuralardan bir yerlerden göz atabilirsiniz. Onun linkini de koyacağım. Bu arada Mobility Friends bu e, yeni bir otobüs aldık. Futbol takımlarının otobüsleri gibi süslediler Mobility Friends logosuyla. Evet, şimdi yemeğe geçeceğiz. Valencia'da görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi Valencia'ya geldik. Şöyle göstereyim size. Valencia'da Hisar gezeceğiz. Burası Fortaleza de Valença diye geçer. Valença Fortress'i. Şimdi şu gördüğünüz hisar arkadaşlar. Burası yaklaşık beş kilometre uzunluğunda bir hisar. Tam zaten arada nehir var. Nehrin karşısında da İspanya var. Burası İspanya'dan gelen saldırılara defans, savunma yapmak için inşa edilmiş bir yer. Ve e, yapımı da yaklaşık on ikinci yüzyıla dayanıyor. Ama daha sonra şimdiki halini on yedinci yüzyılın sonlarına doğru alıyor. Şimdi isterseniz hep birlikte gidip bir İspanya sınırına bir göz atalım. Manzarası da gerçekten çok güzel. Manzarayı sizlere bir göstermek istiyorum.
Şimdi e, Hisar'dan geçtik. Geçince direkt burada bizi turizm ofisi karşılıyor. Burada da işte sağlı sollu çeşitli kafeler var. Restoranlar var. Evet, böyle dar sokaklardan geçiyoruz. Burası da sağlı sollu tekstil ürünleri, giyim ürünleri satan mağazalarla dolu. Mesela çorap satıyor. altı parça çorap beş euro. Burası arkadaşlar İspanya sınırında olduğu için sokakta full İspanyolları falan görebilirsiniz. Ve fiyatlar da bir nebze İspanya'ya göre daha ucuz olduğu için İspanyollar buraya gelmeyi yine tercih ediyorlar alışveriş yapmak için. Bizdeki şu anda Bulgaristan Türkiye muhabbeti olduğu gibi nasıl Bulgarlar alışveriş yapmaya Türkiye'ye gel geliyorsa yine İspanyollar da alışveriş için, restoran işte yemek içmek için Portekiz'i tercih ediyorlar sınırda. Evet, şimdi buranın en güzel manzarasının olduğu yeri göstermek istiyorum size arkadaşlar. Tam şu nehrin karşı tarafı. Burası arkadaşlar İspanya. Şu tam şurada görmüş olduğunuz binaların olduğu şehir Tui şehri. Ve tam Tui'de de şu yukarıda görmüş olduğunuz yer Tui Katedrali. Orası da çok ünlü bir katedral. Ve bu görmüş olduğunuz köprüden sadece beş dakika içinde karşıya İspanya'ya geçebiliyorsunuz. Geçerken yolda hiçbir şekilde e, vize kontrolü veya hiçbir kontrol yok. Direkt karşıya beş dakikada geçebiliyorsunuz. Yine bu nehrin ismi de Minho Nehri. Ve bu Minho Nehri arkadaşlar aynı zamanda Minho Portekiz'in kuzeyinin bölgesinin ismi. Yani bölgenin ismi de aynı şekilde bu nehirden geliyor. Minho bölgesi. Neredeyse bitirdik arkadaşlar geziyi, grubu. Bir iş günüm böyle geçmiş oldu. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Lütfen eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayalım. Herkese ileriki videolarda görüşmek üzere. Ciao.